Ünlü Türk halk ozanı, şair, bestekar ve öğretmen Ozan Arif adıyla bilinen Arif Şirin, geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetmişti. Ozan Arif için cenaze töreni düzenlendi. Tören için dünyanın dört bir yanından binlerce kişi Samsun'a akın etti. Merhum Ozan Arif'in ailesi, sevenleri ve çok sayıda vatandaş sabahın erken saatlerinden itibaren Atakum İncesu Mahallesi'ndeki taziye evi önünde toplanmaya başladı. Ozan Arif'in dev Türk bayrağı açılmış evi önünde bekleyen kalabalık, dualar ve tekbirlerle cenaze törenini bekledi. Yakınlarının omuzları üzerinde taşınan Türk bayrağına sarılı Ozan Arif'in naaşı evinden alınarak nakil aracına taşındı. Bu esnada merhumun tabutuna dokunmak isteyenler nedeniyle izdiham oluştu. Tabut nakil aracına taşınırken evin önünde bekleyen kalabalıktan helallik alındı. Ardından evin önündeki kalabalık ve cenaze aracı cenaze namazının kılınacağı büyük camiye doğru yola çıktı. Ozan Arif'in oğlu Mehmet Alp Şirin ve yakınları cami avlusunda taziyeleri kabul etti. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen sevenleri Ozan Arif'e son görevlerini yerine getirmek için Büyük Camii'nde toplandı.
O inandı, inandığı yolda hiç sarsılmadan yürüdü. Bu ozanlığın gereğidir, bu şairliğin gereğidir, bu vatan sevdasının gereğidir. Arif'in ben sevda şair olmasını istemiştim tanıdığımda. O kabiliyet de vardı ama o günün Türkiye'sinde sevda yazacak vakit yoktu. Belki onun için oldu. Kavganın şair oldu. Onu da adam gibi yaptı. Hem şair olarak adam gibi yaptı, hem insan olarak, bir dava eri olarak bunu adam gibi yaptı. Büyük kayıptır. Türk milletinin başı sağ olsun. Ailesine sabırlar diliyorum. Kendisine sonsuz rahmetler diliyorum. Mekanı cennet olsun. Çok teşekkür
Son kez tabuta dokunmak isteyen vatandaşlar izdihama neden oldu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Ozan Arif'in cenaze töreni için Büyük Cami'ye geldi. Cenaze namazından önce tabutun başına gelerek dua eden Akşener, Ozan Arif'in oğlu Mehmet Alp Şirin'e başsağlığı dileyerek kadınlara ayrılan bölüme geçti.
Şu anda ekranlarınıza Meral Akşener geliyor. Kendisi İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener şu an Cenaze törenine katıldı.
Öğle namazının ardından 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Okuyan tarafından cenaze namazı kıldırıldı.
Siz kendinizi temize çıkarmayın. Kimin muttaki olduğunu Allah gayet iyi bilmektedir.
Alınan helalliğin ardından Ozan Arif'in naaşı cenaze arabasına konularak defnedilmek için tekbirler ve bozkır işaretiyle Kıranköy mezarlığına doğru yola çıktı.
İlahe illallah vallahu ekber.
Ozan Arif'in naaşı toprağa verileceği Kıranköy mezarlığına getirildi. Merhumun yakınları ve sevenleri bu yolculuğunda da onu yalnız bırakmadı. Kıranköy mezarlığındaki aile kabristanına dualarla defnedilen Ozan Arif'in mezarına ilk toprağı oğlu Mehmet Alp Şirin attı.